seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel dört operasyonlarında yirmi beş milyon T L'lik vergi kaybı engellendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kaçak sahte alkollü içki ticaretinin engellenmesine yönelik seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel dört operasyonlarında yüz seksen dokuz şahsa adli işlem yapıldığını bildirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaşımında şu ifadeler yer aldı. Kaçak sahte alkollü içki ticaretinin engellenmesine yönelik seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel dört operasyonlarında yüz seksen dokuz şahsa adli işlem yapıldı. yirmi beş bin altı yüz üç litre kaçak sahte alkolle etil alkole el konuldu.